Bir şeymiş var.
Evet. Bugün, daha doğrusu yarın babamızın doğum günü. Ona bugünden sürpriz yapacağız. Şimdi hazırlandık. Gidip
Ama baba kapatıyor ya.
Babamız Paw Patrol'ü pasta istiyormuş. Onu alalım.
Hadi eve gidiyoruz.
<laughs> Şimdi. Ama önce ada. Bunu mu seçtim? Aldık mı hediyeyi? İyi ki doğdun Ada. Ama yerleştirememiştik daha.
Teşekkür ederim babacığım. 2, 3.
İyi ki doğdun.
Ederim.
Oh.
Sen mi aldın bana kızım?
Aç.
Teşekkür ederim.
Şimdi hazırlan.
Saçlarım çok şey ya.
Ay saçlarını senin ya.
Ne hazırlanayım ya?
Gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz? <laughs>
Gidiyoruz. <laughs> Hadi gidiyoruz gerçekten.
Bu senin, bu benim.
Nereye? Teşekkür ederim. <laughs> Kızım pasta yeme derdinde.
Bir şey sorabilir Adaya pastasını yedirdiğimiz gibi alıyoruz şans öpücüklerini, gönderiyoruz babaannenin yanına.
Ada.
Sonrası o sevgili tatili. Ah ne özlenen anılar. Bak bir neşe geliyor hemen. Sezonu açıp uzun zamandır şöyle hazırlanmadığımızı hatırlayarak geçiyoruz akşamı. Bu arada pastasını da gelmeden önce organize etmiştim. Küçük bir şok sonrası sabah kahvaltı ve kızımıza kavuşma yine pastayla karşılıyor bizi. Üstüne bir de uyuyakalmasıyla akşam sürprizi için şahane bir hareket yapıyor. Ve geldiğimizde arkadaşlarımız tüm sofrayı hazırlamışlardı. Meşhur şarkıyla alalım seni piste ve iyi ki doğdun sevgilim.